Ben de biliyorum. Oynamaya çalışıyorum.
Peki bu arkadaşımız peki?
Adı Tuna.
Evet.
Çok güzel bir organizasyonu imza attığı için öncelikle Battalgazi Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder Beyefendi'ye çok teşekkür ediyorum. Bilardo sporumuz bir kahve oyunu olarak değil artık bir spor olarak geçmişte olduğu gibi değil de daha güzel gençlerin ve bayanların oynayabileceği ortamlarda yapabiliyoruz.
Özellikle bilardo alanında sporumuzun gelişmesi noktasında inşallah son yıllarda çok güçlü ve altyapıyla, üst yapıyla çalışmalarımız var. Sayın Başkanımın da bu noktada hakikaten spora vermiş olduğu, özellikle Battalgazi bölgemiz olarak vermiş olduğu desteklerden dolayı kendilerine herkesin huzurunda gerçekten teşekkür ediyorum. İnşallah gençlerimiz ve geleceğimiz adına sporumuzun, bilardo sporumuzun daha da gelişmesi adına herkese katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Bu arada il temsilcimize de gerçekten teşekkür ediyorum.
2021 yılı Malatya'mız için gerçek manada Gençlik Spor Yılı olmuş oldu. Muharrem Kasapoğlu Bakanımız 2020 yılında Malatya'ya teşriflerinde Malatya'nın sporda özellikle gençlere ulaşma, gençlerle temas sağlama noktasında yetersiz olduğunu biz de kendilerine ifade ettik. Kendileri de söylemiş oldular. Ve o zaman şöyle bir söz vermişti. 2021 yılı Malatya için bir gençlik yılı, bir spor yılı olacak diye söz vermişti. Hakikaten 2021 yılı Malatya'mız için söylenildiği gibi spor ve gençlik yılı oldu. Ciddi oranda katkı sağlanarak gençlere yatırımlar yapıldı. Özellikle fiziki mekanlar olarak. Hem fiziki mekanları bir tarafta arttırırken diğer tarafta da gençlerimizi değişik spor aktiviteleriyle tanıştırmak, özellikle şu an bilardo için arkadaşlarımız burada bir çalışma yapıyorlar, bir turnuva düzenleyecekler.
Bizim bölgelerde bu spor dalları çok fazla etkin bir şekilde gençler tarafından benimsenen, özümsenen, yapılan spor dalları değildi. Ama inşallah bundan sonraki süreçte de bu tür spor aktivitelerinin ilimizde, ilçemizde yaygın hale getirilmesi için kaymakamlığımızla beraber, spor il müdürlüğümüz, ilçe müdürlüğümüzle beraber bu tür mekanları gençlerin hizmetine sunacağız. İstiyoruz ki gençlerimiz arzulanan yerlerde vakitlerini geçirsinler. Geçirmiş oldukları vakitleri de kendilerine katkı sunmuş olsun. Bu yönüyle bir turnuva belediyemiz ve federasyonun il müdürlüğümüz, başkanlığımız tarafından bir turnuva düzenledik. İnşallah Battalgazi Belediye'mizin bünyesinde Sayın Valim inşallah bilardo takımını da oluşturup bundan sonraki süreçlerde Battalgazi Belediyesi olarak hem gençleri bu spor dalına teşvik etmek hem de bölgede, ilimizde gerektiğinde uluslararası bağlamda inşallah bu sporu yapan sporcu kardeşlerimizi yetiştirme noktasında belediye olarak üzerimize ne katkı düşüyorsa bunları yapacağız. Zaten şu an bir tane sporcumuz ulusal anlamda Türkiye şampiyonu olmuş. Tabii tüm uğraşlarımız gençliğin sağlıklı bir şekilde yetişmesi. İnşallah umuyoruz ki atmış olduğumuz tohumlar nasıl bugün dünkü tohumlar yeşermişse bugünkü tohumları da yarın yeşertme noktasında her türlü imkanları seferber edeceğiz.
Şu farkındalığı oluşturmaya çalışmanın çok güzel olduğunu ifade etmek istiyorum. O da şu: bilardonun bir spor olduğu, yani kahve oyunu olmaktan çıkartacağız şeklinde bir cümle kullandı il temsilcimiz. Benim de çok hoşuma gitti. Evet, bilardo bir spordur. Dolayısıyla bu sporla ilgilenen gençlerimizin de kötü alışkanlıklardan uzak duracaklarına inanıyorum. Güzel sporlar bu turnuva vesilesiyle güzel sportif faaliyetler, aktiviteler gerçekleştireceklerine canı gönülden inanıyorum. Böyle bir farkındalık oluşturmak açısından Malatya'daki insanlarda da bilardonun bir spor olduğunu, bunu kadın, erkek, genç, yaşlı, orta yaşlı veya diyebileceğimiz herkesin yapabileceği bir spor olduğu algısını oluşturmak önemli olacaktır. Bu manada belediyemizin düzenlemiş olduğu bu turnuvanın da bu algının oluşmasına katkı sunacağını düşünüyorum. Bu vesileyle belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Turnuvanın ilçemize hayırlar getirmesini diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet.
Eyvallah.
Sayın Başkanım.
İnşallah güzel, başarılı.
Tamam Sayın. Tamam Sayın.
Yapmaz, şunu yapmaz, bunu yapmaz yani.
Yani işte bu. Hepsi bu.
Evet, vuracak, vuracak Muhammed. Aferin sana. Alkış. Hadi canım. Evet. Hadi bir.